Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere çok pratik bir kahvaltılık tarifiyle geldim. Öncelikle bir adet tereyağlı baharatlı bagetimi dilimlere ayırdım. Daha sonrasında üzerine birer dilim olacak şekilde mozzarella peynirini diziyorum. Üzerine de birer dilim dilimlemiş olduğum domatesi dizdikten sonra mozzarella domates baharatını üzerine serptikten sonra airfryer'ın içerisine yağlı kağıdı yerleştirip pişmeye gönderiyorum. Airfryer'da 180 derecede yaklaşık bir 8 dakika falan sürüyor pişmesi. Çok da hızlı oluyor zaten. Hemen şöyle piştikten sonra sizlere göstermek istiyorum. Aşırı lezzetli, çok da pratik bir tarif. Mutlaka tarif defterlerinize kaydetmenizi istiyorum. Ramazan da yaklaşıyor zaten, böyle pratik tariflere çok ihtiyacımız olacak. Mutlaka denemenizi tavsiye ederim. Bir videonun daha sonuna gelmiş olduk. Beni izlemiş olduğunuz için çok teşekkür ederim. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Sevgiyle kalın.